Lakshmi, lütfen kendini bu evlilik konusunda baskı altında hissetme, olur mu? Eğer istemiyorsan da evlenme.
Asıl bu sözlerin beni baskı altına alıyor. Neden evlenmeyeyim ki? Ha? Beni buraya neden getirdin? Evlendirmek için değil mi? Sen yüzüme karşı seni evlendirmek istiyorum demedin mi bana Rishi, söyle.
Evet ama...
Bunu sana yapmamanı söylemiştim. Evlenmek istemiyorum dedim. Ama sen o kadar inatçı bir adamsın ki beni buraya zorla getirdin. Yoksa söylediklerini hatırlamıyor musun? Sana hayır dedim ama sen beni evlendireceğini söyleyip başımın etini yedin Rishi. Şimdi tekrar düşünmemi istiyorsun.
Hey dur bakalım orada, neden bağırıyorsun? Biraz sakin olur musun? En azından beni bir dinle. Benim söylemek istediğim şey... Kendini baskı altında hissetme, tamam mı? Eğer evlenmek istemiyorsan aslında o adamı reddetmeni öneriyorum ben. O sana layık biri değil.
Peki neden? Fotoğrafta iyi görünmüyor değil mi?
Evet. En büyük sebep bu, evet.
Lütfen bunu yapma Rishi. Sen yine benim adıma karar veriyorsun. Neden? Lütfen artık dur. Benim yüzümden ailen hep kavga ediyor. Benim yüzümden birçok insan rahatsız, tıpkı senin ailen gibi. Neden beni rahat bırakmıyorsun Rishi? Nilam teyze bu adamı seçti. Bu olayı akışına bırak lütfen. Onun nasıl biri olduğu ve ne yaptığı gibi şeyleri düşünüp kafanı yorma. Sadece beni buradan gönder. Burada kalmak istemiyorum.
Sen niye bu kadar sinirlisin?
Çünkü benim yüzümden tartışmaya devam ediyorsun. Buna bir son vermek istiyorum. Bunu yapmanın tek yolu da burayı hemen terk etmek. Buradan kesinlikle gideceğim. Senden çok uzaklara gideceğim Rishi. Benimle artık kavga edemeyeceksin. Lütfen. Tanrı aşkına beni rahat bırak. Sakın bu evliliği de engellemeye çalışma Rishi, lütfen. Ne olacaksa olsun, lütfen.
Lakshmi, başına gelenlerin benim yüzümden olduğunu çok iyi biliyorum, evet. Bu benim hatam ama biz arkadaş olduğumuz sürece hiçbir şey ters gitmedi, her şey yolunda gitti. Ben sana aşık oldum.
सपना है सच है कि जादू है या जाने क्या है। बहता समय एक पल को यही थम गया।
Seni çok seviyorum. Bunu daha önce fark etseydim seni sevdiğimi söylerdim. İnan bana çok daha önce. Ve bunu daha önce fark etseydim bu olanlar asla olmazdı. Ve biz de şey yani hiç boşanmazdık. Birlikte olurduk. Bu başına gelenlerin hepsi benim yüzümden oldu işte. Evet, bütün bu sorunların suçlusu benim. Bu olanlar da benim yüzümden. Keşke seni sevdiğimi daha önce fark edebilseydim. Özür dilerim.
Evet Bani, biliyorum. Yengemle abimin birbirleri için yaratıldığını iyi biliyorum.
O zaman neden sürekli birileri aralarına giriyor?
Hiçbir şey anlamıyorum. Peki biz ne yapacağız?
Neden endişeleniyorsunuz ki? Bence endişelenecek bir şey yok. Yani endişelenmek için sebep var ama şu anda değil. O nasıl bir adam gördünüz değil mi? O çirkin biri. Yengem onu reddedecektir.
Ayuş, Lakshmi ablamı sen de tanıyorsun. O bir fotoğrafa bakarak karar vermez.
Ve o adam da Vikrant, Ayuş eğer iyi biri çıkarsa eniştem bunu onaylar.
Evet, eğer eniştem evet derse ablam da evet der.
Kesinlikle Ayuş. Ablam için dış görünüş önemli değildir. Onun için karakter önemlidir. Yakışıklı olmasının onun için bir anlamı yok.
Aa, hadi ama. Ne diyorum ben? Beni hiç dinlemiyorsunuz. Bu adam ne yakışıklı ne de iyi huylu. Bu çok açık. Adamın gözleri bile... Gözlerini boş ver. Burnunu gördünüz mü? Bence onu ele veriyor.
Ha, bir dakika. Söylesene, sen bütün bunları ne zaman öğrendin Ayuş?
Hey.
Ya Ayuş, düğünün olmayacağına dair bizi ikna etmek için blöf mü yapıyorsun sen bakayım? Ne demek istiyorsun söyle.
Sen aklını mı kaçırdın ha? Yeteneğimden şüphe mi ediyorsun sen? Bak sen. Tamam, beni dinle. O adamınki gibi burnu olanlar normalde böyle insanlar yalancıdır. Hilekardır. Düzenbazdır.
Öyle mi? O zaman söyle.
Evet.
Burnuma bak ve nasıl biri olduğumu söyle.
Sen beni mi deniyorsun? Yoksa bana meydan mı okuyorsun?
İkisi de.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. O zaman beni dinle.
Devam et.
Hmm.
चलो प्यार की शुरुआत करें, होठों को चुप रहने दे, इनको ना कुछ कहने दे, आंखों से बात करें। चलो प्यार की शुरुआत करें।
Hey hey hey, benim burada olduğumu unuttunuz galiba. Neyse siz keyfinize bakın, ben gideyim o zaman.
Bani bani bani.
Ha, hayır gitme.
Şey şey bu onun hatası. Şey e, dikkatim ne zaman burundan gözlere kaydı bilmiyorum. Şey demek istediğim bu onun hatası, onun suçu. Tamam mı? Yani hadi kaybol kaybol git git git.
Aa, dur bakalım. Bu neden benim hatam?
Çünkü gözlerin çok güzel Şalu.
Ne?
Onun gözleri. Ee, şey bu onun hatası. Neden gözlerine baktım ki? Ben sadece burnuna bakacaktım.
Yani, yani sen neden gözlerime bakıyorsun ki? Burnuma bakman gerekiyordu. İşte tam buraya. Buraya Ayuş.
Ha, burun, burun evet burnuna bakacaktım evet. E, senin burnunu okuyacaktım. E, Şalu dur bir saniye bakayım. E, hmm. Çok güzel evet. E, çok güzel bir burun evet güzel. Tebrik ederim. Burnunuz çok temiz.
Ne?
Ne?
Hı hı. E, şey e, e, onun kalbi temiz.
Ha ha, söylesene, burnunu mu okuyorsun yoksa kalbini mi?
Hadi ama Bani, tabii ki birbirine bağlı. Eğer başın ağrıyorsa doktor nabzını kontrol etmez mi? Yani beynin nabzınla bağlantılı olduğu gibi burnun da kalbinle bağlantılıdır. Yani siz anlamayacaksınız ama ben, ben, ben anlıyorum.
Ne?
Bir bağlantı var. Burnun temiz, kalbin temiz ve beni seviyorsun.
Ne?
Hmm.
Öyle mi?
Aileni. Aileni çok seviyorsun. Şalu.
Hmm, Ayuş şimdi saçmalamaya başladın. Bizim ailemizi ne kadar tanıyorsun ki yorum yapıyorsun sen böyle?
Onun burnunu gördüm ya, bu bana yeter. Onun nasıl biri olduğunu çözdüm.
Öyle mi? Göster.
Şunu güvenle söyleyebilirim ki böyle burnu temiz olan bir kızın kalbi de çok temizdir. Konu burna gelince e, şey, bu matematik, bir bilim, coğrafyadır. Yani tüm bunlarla bağlantılıdır. E, yani görüyorsun, eğer karşındaki kişinin burnu düzse iyi biridir. Eğer burnu sivri, yuvarlak ya da kare ise o kişinin
Of of, yeter yeter artık, kes şunu Ayuş. Tamam, aman tanrım yeter. Ya burun analizlerini yaparken yanılırsan ne olacak söylesene.
diyorsun.
Hı hı, öyle diyorum.
Ayuş. Bekle Ahana. Sakın bir şey söyleme. Bayanlar lütfen kenara çekilin. Buraya gel lütfen sevgili kız kardeşim. Hmm. Burnundan gergin olduğunu anlaşılıyor. Gergin misin sen Ahana?
Evet.
Hmm. Duydunuz mu?
Sen aptal mısın? Kes şunu.
Ne oldu?
Şu an gerçekten gerginim.
Ne oldu?
Şu adam var ya, Vikrant. Bugün buraya geliyor.
Aa tanrım, çok sıcak. Ah.
Neyin var?
Hmm. Neyin mi var? Bir de soruyor. Çok tembelsin. Sana sürekli su getir diye bağırdım. Beni duymuyor musun yoksa kör mü oldun?
Anne kör değil, sağır.
Bence de. Ben de öyle dedim.
Duysaydım getirirdim anne ama mor rujumu bulamadım. Onu arıyordum ben de.
Bulamazsın. Çünkü o bende.
Ne? Onu neden aldın?
Ne demek istiyorsun? Rujun çok hoşuma gitti. Bu yüzden aldım. Neden almayayım? Ben senin annenim. Seni aptal kız. Ama biliyor musun? Bundan sonra her şeyin en kalitelisini atacağım. Göreceksin.
Kullanmak.
E, evet, ben de öyle dedim. Biliyorsun ki zengin bir aileyle akraba olmaya hazırlanıyoruz.
Hangi aile?
Hey Neha, bu Lakshmi'nin gideceği aile. Ne kadar zengin olduklarını biliyor musun? Yani tıpkı Oberoi'lar kadar zenginler. Aa.
Ne? Doğru mu bu?
Sana neden yalan söyleyeyim ki? Ama adam biraz... Yani adam o kadar da iyi görünmüyor canım.
Ne? Nesi var?
Neyse boş ver. Görünüşü kimin umurunda? Zengin olması yeter de artar.
Aynen öyle. Her neyse onun için iyi olmuş. Yani görünüşü için. Zaten önemli olan parası, yüzü değil, değil mi?
Evet.
Dinle, söylesene. Evliliği kesin mi? Lakshmi evet dedi mi?
İşte sorun da bu zaten. Nasıl evet diyecek? Adam oraya gelmedi. Sadece annesi ve yengesi geldi. Daha henüz belli değil.
Peki parayı ne zaman alacağız? Yani adam ne zaman gelecek demek istedim.
Yarın. Adam yarın eve geliyor. Umarım yarın her şey sorunsuz gider. Annesi ve yengesi tamam dedi bile. Umarım, umarım o çirkin adam da Lakshmi'ye evet der. Evet derse hayatımız çok ama çok değişecek ne o?
Ya eğer Lakshmi hayır derse?
Ben hallederim. Ben Lakshmi'ye nasıl evet dedirteceğimi çok iyi biliyorum.
Peki biri müdahale ederse ne olacak?
Hmm. Bunun olacağı kesin. Özellikle de şu baş belaları. O aptalların işi karıştıracakları kesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.